Teşekkür ediyorum.
حبل الله.
Zalimin. Vessalatu vesselamu ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Ey istediğini istediğine veren. Ve tuzillu men teşâ. Biyedikel hayr. Ya Rabbi, sen çok güçlü kullarından eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, fetefşelu ve tezhebe rihukum.
Olduğu günden bugüne kadar, tarihte var olduğu günden bugüne kadar hainleri cezalandırmayı bilmiştir, bilmeye devam edecektir.
Asım'ın nesli diyorum ya, nesilmiş gerçek. Çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Hükümete ve Cumhurbaşkanlığımıza bağlılığımızı ifade
Bölünmez bütünlüğümüze, huzurumuza yönelik bir saldırıda bulunulmuştur.
Vatanı bölmek isteyen hainlere karşı dimdik ayaktayız.
Şehitlerin şühedası Hazreti Hüseyin Efendimiz hilafeti gasp eden Yezid ile mücadele için
Benim siyasi partimin genel başkanı Doktor Devlet Bahçeli ülkenin çıkarları olduğu zaman
Çetenin darbe girişimine karşı göstermiş olduğunuz onurlu demokratik tepkinizden dolayı sizleri yürekten selamlıyorum.
Uğrunda ölen varsa vatandır.
Paralel terör örgütünün milletimize, devletimize ve hükümetimize yapmaya çalıştığı
Yerel yöneticilerim, hepimiz anayasal nitelikler altında Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın ve hükümetin emrinde olduğumuzu açık yüreklilikle ve çok net bir şekilde ifade ettik. Bu talimatı kesinlikle yerine getirmeyeceğini, beni bizzat arayarak kendilerine iletilen bu talimatı tanımadığını bizzat yanıma gelerek ve bizim alay komutanımız junta yönetiminin hiçbir talimatını kabul etmezin emrinde olduğunu, benim emrimde olduğunu bizzat ifade ettiler. Kendilerine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sözde bir sıkı yönetim komutanı atamışlardı. Ve o sıkı yönetim komutanı bugün itibariyle gözaltına alınmıştır değerli arkadaşlar. Bunların, bu junta yönetiminin hiçbir amacı gerçekleşmedi. 7'den 70'e bütün Gümüşhane halkına şükranlarımı arz ediyorum. Hayatını kaybeden 161 şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Nasıl ateş ettiniz? Sivil kanunsuz emirden haberiniz yoktu.
Valinin sözleri
Ardından Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu harekete geçti ve